Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kafa kapışmalarının ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda baydoktor var. Baydoktor hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Videoda bugün ben varım. Sakar'ı yenmeye geldim. Keltoş kafasını tokatlayacağım bugün.
Ya sen kimi yeniyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ikimizin arkadaşlar kafası var. Burada baydoktorun kafası var. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi de benim kafam var arkadaşlar. Bu kafalar arkadaşlar altında gizli sandıklar var. O gizli sandıkları bularak arkadaşlar birbirimizi öldürmeye çalışacağız. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar P U B G dropları var. Onlara da gideceğiz yani. Hadi bakalım abi. İyi şanslar.
Hadi bakayım Sakar bebek, iyi şanslar. İyi olan kazansın ama ben kazanacağım. <laughs>
Aynen. Bu arada arkadaşlar oyunu nasıl kazanacağız derseniz de yukarıda gördüğünüz arkadaşlar şuradaki bayrakları teker teker arkadaşlar kırana, yani ilk kıran arkadaşlar oyunu kazanacak. Bunu Türk bayrağı yapmaya çalıştık ama arkadaşlar olmadığı için böyle bir şey yaptık. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan sandığımdan arkadaşlar eşyalarımı almaya başlayayım. Hop tamamdır.
Başla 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 başla. Hop. Oo, bana bir sürü iron zırh çıktı. Toprak da çıktı.
Aa bana da bana da yılanı çıktı bak.
Bakayım. Oo, aynı zırhlar. Sakar selamünaleyküm.
Geber lan.
Allah. Sen geber lan. Vuracağım seni.
Oo, sana dört defa vurdum.
Vuracağım seni.
Aa, aa.
Hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Ben de ölmek istemiyorum, ben de ölmek istemiyorum.
Heh.
Ben kendi adamı kıracağım. Ne oluyor lan? Tövbe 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 tövbe.
Oha, bir sürü şimşekler çakıyor. Şu adamımızı kıralım arkadaşlar. İtem çıkıyor mu adanın içinden?
Abi çıkıyor çıkıyor çıkıyor. İki tane sandığımız var.
İnşallah bulurum o zaman. Şöyle kırmaya devam edelim. O keltoş kafanı var ya, böyle duvara sürteceğim, sonra kıvılcım çıkartacağım.
Aa. Hiçbir şey yapamazsın, hiçbir şey.
<laughs>
Abi öldürme beni ya.
Gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Çıkar lan o keltoş kafanı.
Aha sandık buldum arkadaşlar.
Neyse.
Aha tavuk zırhı buldum vallahi. Tavuk zırhını hemen giymem lazım.
Ben de creeper zırhı buldum. Ben de bunu giyeceğim. Creeper mı kazanacak, tavuk mu? <laughs> Creeper oldum, şuna bak Sakar.
Abi bana bak, bana bana bana. Geber lan.
Vaa, gıdak gıdak gıdak. Aa, öleceğim. Oha, vurduğu hasara bak şunun. Gel lan buraya.
Arkadaşlar öldüreceğim bunu, bekleyin. Şöyle hemen sandık aramaya devam edelim. Aha bir tane daha sandık buldum. Oo.
Oha, ne ara buldun ya Sakar? Bekle, ben de bulacağım bir tane daha.
Çak. Gel buraya gel buraya gel buraya.
Şöyle kıralım etrafı.
Bakalım arkadaşlar şimdi bu elimdeki yayla baydoktorun içinden geçeceğim. Gel bakalım baydoktor, çık dışarı. Hadi yiyorsa çık lan dışarı.
Geliyorum geliyorum, bekle. Tabii ki çıkacağım, bekle. Elimde bir tane kazma var Sakar.
Geber lan.
Ha, ölmedim ki, ölmedim ki. Oo!
Oo ağzını burnunu kırdım arkadaşlar. Armorları kırıldı. <laughs>
Vallahi bütün itemlerim gitti. Hepsini toplamam lazım geri. Ulan Keltoş, sen bekle, senin kafanı nasıl kıracağım izle bak, sen bekle bekle.
Hadi kır bakalım, kır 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 kır. Vallahi arkadaşlar galiba biz itemlerimiz gidiyor. O yüzden arkadaşlar itemlerimiz gitmemesi için bir komut mu yapsam ya? Ya da gerek yok ya, böyle kalsın. Şöyle tamamdır. Kıralım. Ha, ben arkadaşlar şimdi çaktırmadan hızlıca öbür tarafa gideceğim. Şöyle gidelim. Tamamdır.
Sen çaktırmadan nereye gidiyorsun lan?
Hop.
He? Nereye gidiyorsun?
Aa! Allah'ım yarabbim arkadaşlar beni öldürdü. Ama şimdi kendisi gidiyor. Hızlıca onu vurmam lazım. Şöyle vuracağım onu. Geber lan.
Allah Allah.
Geber lan.
Sen kime vuruyorsun lan Keltoş? Geber lan. Kafanı vuracağım.
Öldürdüm. Ha.
Öldüm ya.
İşini böyle bitiririm işte.
Ulan Sakar bekle lan sen. Seni öldüreceğim oğlum. Neredesin sen? Aha o da gidiyor.
Kaç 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 kaç.
Sen de gidemezsin.
Allah!
<laughs>
Arkadaşlar tavuk öldü. Aa!
İşte böyle.
Tamamdır.
Böyle gebereceksin Sakar. Oha. Oha. Bu ne böyle?
Ne oldu?
Ya Arda içine bir şey koymamışsın bunu.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hızlıca ben o gördüğünüz drop'a gitmem lazım.
Oo, buldum itemlere bak. Oha zengin oldum lan.
Ne buldun?
Oha zengin oldum. Bunları hemen giyeyim hızlıca. Şunu da alayım. Bakayım. Aa mermisi yok bunun.
Bir dakika. Oh, tamamdır. Aha arkadaşlar gördüğünüz gibi P U B G'nin eşyaları çıktı. Hemen bu P U B G'nin eşyalarını arkadaşlar hemen takmam lazım. Hemen şöyle takalım. Tamamdır. Bunu tak, bunu tak, bunu tak. Ha, şapkayı takmama gerek yok. Aha bana neler çıktı. Abi gel buraya.
Oha aldım itemleri, aldım aldım. Silahıma bak. Mermisini değişemedim ama bunun.
Oha! Oha sana ne olmuş öyle? Oha arkadaşlar silahın boyutuna bakın.
Arkadaşlar şuna bakın, silah kocaman olmuş. Neyse ben bunu kullanmayacağım. Bu silah hiç gerek bile yok. <laughs>
Abi bence silahları kullanmayalım ya. Sahte oluyor. Ben arkadaşlar silahların hepsini aşağı atacağım. Çünkü çok değişik oluyor ya. Ben bunlarla kapışacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Hemen gideceğim ve onun işini bitireceğim şimdi. Hemen şöyle atlıyorum arkadaşlar. Gel lan buraya.
Sen kimin işini bitiriyorsun?
Allah!
Keltoş. Gel lan buraya. Gel buraya.
Aa! Allah geber lan. Geber lan.
Allah öleceğim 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 öleceğim.
Bir dakika arkadaşlar yanına gidiyorum hemen.
Hayır. Öleceğim.
Tamam gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Allah!
Kim kim öldürürsün?
Gel buraya. Aa, öldürdü arkadaşlar beni ya. İşimi bitirdi. Hemen arkadaşlar şunları da atacağım.
İşte bu. Şimdi de ortaya gideceğim.
Ortaya mı gideceğim?
Şöyle. Ortaya gideceğim şimdi de. Mahmut'un oraya gideceğim. Orada item alacağım. Gelme. Gelemezsin hayır.
Gidemeyeceksin. Ha, geber lan. Hemen arkadaşlar şimdi gideceğim ve ben de ortaya. Hop koş koş koş.
Öldüm ya. Sen de gidemezsin. Ben gidemezsem sen de gidemezsin.
Allah! Yapma ya, yapma ya. Aa!
<laughs> İşte böyle, işte böyle.
Arkadaşlar ben ölmedim ya. Neyse kendim öldürürüm o zaman.
Tamam üste çıktım. Keltoş gelsene buraya Keltoş. Şöyle kafana vurayım. Şu bir.
Allah vurma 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 vurma.
Şu iki. Gel buraya. Şu üç.
Allah!
Allah çok fazla vuruyorsun lan. Şu dört, Allah kafama geldi.
Sen sıkamıyorsun çünkü noobsun sen. Allah! Gebermeyeceğim.
Gel lan kafana baltayla vuracağım. Kafana baltayla vuracağım. Sakın yukarı gelme. Gel lan.
Öldüreceğim seni. Geber artık.
Ben seni öldüreceğim. Ölmeyeceğim.
Allah!
İşte bu. Bay bay. <laughs> İşte böyle ölürsün Keltoş. Ne oldu ne oldu?
Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar işimi bitirdi benim ya. Bir dakika.
Bakayım şuraya.
Aşağıdayım arkadaşlar.
Aa buradaki sandık boş. Lan sandık boşmuş. Boş yere geldim ben buraya. Neyse Mahmut'un yanına uğrayayım.
Nasıl sandık boş?
Bas bayağı sandık boşmuş Sakar ya.
E Mahmut'u Mahmut'a sağ tıklasana.
Mahmut'a geldim. Mahmut'tan item alacağım şimdi. Şimdi gelelim şöyle. Keltoş neredesin sen?
Aha buradayım buradayım buradayım.
Gözükmüyor.
Koş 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 bayrağını alacağım.
Oha burada bir sürü şey var. Şırınga falan var.
Allah.
Lan bayrağımı, bayrağımı almaya çalışıyor. Hayır. Hile yapıyorsun sen. Ortaya gelmeden alamazsın bayrağı.
Tamam tamam. Hile yapma, hile yapma. Tamam tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar ortaya gelmeden oraya gidemez. Çünkü hile olur. Gel de bir kafanı kırayım, gel gel.
Ben bu armaları giyeceğim.
Neredesin sen?
Gel lan, gel lan buraya.
Hayır. Öldüremezsin beni. Hayır.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Git peşimden.
Allah.
Pis katil. Pis katil git buradan.
Geber. Tamamdır.
Aa.
Şimdi arkadaşlar biraz maden yapmam lazım. Bu madenlerle arkadaşlar gideceğim Mahmut'tan biraz alışveriş yapacağım.
O madenleri sana bırakmayacağım. Ben de geliyorum. Savaşmaya geliyorum. Kaçma, gel buraya çabuk.
Savaşmaya mı gidiyorsun, gelme.
Geleceğim ya, niye gelmeyeyim? Savaşmaya geliyorum seninle, bekle. Kafanı kıracağım Sakar. Allah! Oha tek yedim. Oha çok fazla vurdu.
Oh, tamamdır arkadaşlar. Ha, bu yayı kullanmayacağım. Bu yay arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla vuruyor.
Tamam şuradan şöyle aşağı inelim. İndik. Neredesin lan keltoş, çık dışarıya.
Buradayım. Ay gel lan buraya. Gel buraya.
Gel lan buraya.
Geber lan. Geber lan. Geber lan. Geber.
Kim geberiyor? Sen gebereceksin. Hayır.
Sen niye ölmüyorsun?
Üç tane zırhım var çünkü.
Aa!
İşte bu. Madenleri sana bırakmam. Ben de toplayacağım.
Of arkadaşlar. İşimi bitirdi ya. Oha yıldırım da çarptı.
Tamam. Elmas buldum. Oha elmasım oldu artık. Çok güzel.
Elmasım mı oldu? O elmaslar benim hakkım, gel buraya.
Zümrütüm de oldu. Evet.
Geber lan.
Ne senin hakkın ya, git buradan. Aa! Ulan keltoş. Bekle lan, seni bu sefer paramparça edeceğim.
Arkadaşlar başka yerlerde elmas var mı?
Kaçma, gel buraya çabuk.
Aha demiri buldum. Demirler de ihtiyacıma yarayabilir arkadaşlar. Tamamdır. Kömürü de toplayayım. Hop tamamdır. Aha elmas. Aha zümrüt de buldum.
O zaman madem ben alışveriş yapamam, sen de yapamazsın o zaman Sakar.
Gel abi. Allah.
Seni öldüreceğim.
Hayır gel buraya.
Allah zırhımı kırdı. Hayır zırhımı kıramazsın. Gebereceksin.
Geber lan.
Hayır. Oha çok güçlenmişsin sen. Ne kadar güçlendin öyle ya.
Evet üstümdeki demir zırhlar var. Ben onları kullanıyorum. Senin gibi değilim ben. <laughs>
Benim demir zırhlarım kırıldı, aşağı düştü hepsi. Allah'ım yarabbim ya.
hmm, Mahmut. Ooo elması ne satıyor Mahmut?
Ne veriyor Mahmut Elmas'a, ben de bakacağım. Geliyorum oraya, bekle keltoş.
Silahlara bak, silahlara bak. Böyle. Tamamdır. Hemen arkadaşlar şöyle bir silah alacağım kendime. Tamamdır, böyle bir silah aldım. Şimdi bunu ağzına bunları kıracağım arkadaşlar. Nerede o?
Ya kimin ağzını burnunu kırıyorsun? Gel de bir öldüreyim seni, gel gel.
Gel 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 gel. Neredesin sen?
Şunun var ya mermisini bir değiştirebilsem var ya seni bitireceğim.
Allah! Ya Mahmut bunun mermisi nerede abi? Dolandırıcı Mahmut çıktı ya. Of Mahmut of, kafanı burnunu kıracağım senin. Gel lan buraya Mahmut, geber lan. Gebertemiyoruz da.
Ne oldu? Bir şey yapamıyorsun değil mi? <laughs>
Yapamıyorum ya, dolandırıcı çıktı Mahmut'a. Of arkadaşlar of.
Neyse şöyle yapalım şimdi.
Ben gideceğim arkadaşlar, artık bayrağını alacağım.
Tamam.
Çünkü arkadaşlar o bayrağa ihtiyacım var. Oyunu ben kazanacağım. Diğer oyunu arkadaşlar bildiğiniz gibi baydoktor kazandı.
Sakar.
<gasps>
Gel lan buraya, işte bu.
Arkadaşlar işimi bitirdi. Oha o silah ne? Aa.
<laughs> İşte böyle. A U G silahını aldım.
Tamam yeter. O silah kullanma ya, o silah kullanma.
Hile var, ben onu kullanmıyorum bak.
Tamam kullanmayacağım. Gel buraya gel gel. Seni böyle de öldüreceğim.
O bayrağı alacağım. O bayrağı alacağım. Geberteceğim seni.
Hayır. Hayır. Öleceksin.
Geber lan. Geber lan. Allah.
İşte bu. <laughs> Ben seni bayrağını alacağım. Sen bekle şimdi. Allah bana doğru geliyor. Kaçmam lazım. Hayır.
Oha.
Gelme buraya.
Sendeki o büyük silah ne öyle?
Uhu.
Arkadaşlar dünya kadar silah var onun. O silahı hemen almam lazım elinden. Koş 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 koş.
E, kimin elinden silah alıyorum bakayım. Gelme buraya.
Aa.
<laughs> İşte böyle arkadaşlar.
Abi sen hile yapıyorsun. Ben o silahı kullanmıyorum ama.
Şimdi sıra bende. Hayır. Hayır aldırmadı bana bayrağı.
O silah kullanma, o silah kullanmak yok.
Hayır. Allah.
Gel buraya, kılıçla kapışacağız. Gel lan buraya. Hile.
<laughs> Arkadaşlar silahım var. Niye kullanmayacakmışım ya? Hadi gel lan yiyorsa. Gel. Hoppa. Hop Allah.
Geber lan.
Hayır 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 olmaz olmaz olmaz.
Tamamdır.
Hayır.
Aldım.
Hayır.
Yes. Yes. Aldım.
Tamam bayrağı götürmen lazım oraya. Götürmezsen kazanamıyorsun.
Allah. Götürdüm. Aa, götürdüm. Ta, dikiyorum.
Ya götürdü ya. Of ya. Of of of.
Oh be, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Nasıl götürdün ya?
Geber lan şimdi. Benim hakkım bunu öldürmek. Neyse gençler.
Bence hile yaptı arkadaşlar. Keltoş hile yaptı bu oyunda. Ben saymıyorum bu oyunu.
Sen hile yaptın, sen silahla vurdun. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle kafa kapışmaları istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Vurma lan.
Bye bye.
Gel.
Gel lan buraya.
Geber lan.
Öldüreceğim seni.
Geber lan, geber lan, geber.
Sen gebereceksin. İşte bu.
Aa, bay bay.